Evin reisi kadın mı erkek mi? Türkiye'de artık büyük bir kesim evin reisi erkektir görüşüne katılmıyor. Türkiye Genel Sosyal Saha Araştırması'yla bu sorunun yanıtı arandı. %50.9 erkek, %49.1'i kadın, 2615 kişiyle gerçekleştirilen araştırmada katılımcıların %47'si bu görüşe karşı çıkarken %39'u görüşü destekledi. Geriye kalan %14 ise net görüş bildirmedi.
Allah bilir, biz karışmayalım ona.
Cinsiyete göre bakıldığında ise erkeklerin %51'i evin reisi erkektir derken kadınlarda bu oran %26'ya düştü. Yaş gruplarına göre de yaş arttıkça evin reisi erkektir görüşünü destekleyenlerin oranı arttı. Özellikle 65 yaş ve üzeri bireylerin %52'si bu görüşü destekledi. 18-24 yaş grubundakilerin yalnızca %28'i görüşü kabul etti. Eğitim seviyesi de bakış açısını etkiledi. Eğitim düzeyi arttıkça erkeği evin reisi olarak görenlerin oranı düştü. Peki sizce evin reisi kimdir?